Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, ben Ökosona Serdar. Bugün sizinle Minecraft Surgeon Simulator 2'ye devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Bir palyaçoyu patlatmıştık galiba, karnını falan filan. Sonra ben yanlışlıkla save'i kaybettim. Sonra tekrar buraya kadar gelirken canımı biraz kaybettim. Hatta biraz dedim, bayağı kaybettim. Şimdi sırada Herobrine var. Öncelikle Herobrine'e girmeden önce sizden bayağı bir like bekliyorum arkadaşlar. Önceki video çok güzel like gelmiş. Buna da bayağı bir like atarsanız çok sevinirim. Böyle mapleri bulup çekmeye devam edeceğim. Bu doktor kıyafetine, bu kanlara bir like gelsin arkadaşlar. Bayağı bir like gelsin daha doğrusu. Hemen başlayalım. Benden istediği şey Redstone yılanını, yani Redstone'un devresini bitir, virüsleri öldür ve Redstone'un Herobrine'in vücudundaki maze, yani maze ne oluyor tam olarak bilmiyorum da maze'deki çıkışı bul. Hani maze'in ne olarak şey, yani maze. Evet, bir dakika, aklıma gelecek. Geliyor. Geliyor. Labirent. Tamam. Bana verilen şeyler elmalar. Abi elmaları yesem mi ki? Ye abi elmaları. Ye abi elmaları. İndir indir indir. Heh. Şimdi Herobrine. Abi gözlere bak, çok korkunç. Sen benim korkulu rüyamdın Herobrine. Vallahi ya. Ne korkardım senden. O zaman abi bakalım, etrafta chest var. Çubuk var. Ve bir blaze rod var. Bu antivirüsmüş. Keskinlik 5 mi? Bir savurma bir ekliyor. Tamam. Vücudun güzelmiş Herobrine kardeş. Dispenser'lar var. Demek ki buradan yaratık çıkacak. Ha, çok basit gözüküyor ama yaratıklar zorlayacak sanırsam. Anladım. İşte şöyle alayım. Sen yukarı çıktın da benim umurumda değilsin o zaman. Küçük bir şey çıktı bu arada. Abi bakteriler de onlar. O bakteri. Evet, bitti mi? Lan. Bütün canavarlar, yani bütün düşmanlar öldüyse bu level kazandın. Ama bekle bekle. Bu daha bitmedi. Öncelikle Maze'den, yani labirentten kaçman gerekiyor diyor. Tamam tamam, hallederiz. Bu yolu tercih edeyim ben şimdilik. Edemedik. Ben redstone lamları kovalamayı tercih ederim. Hani ne bileyim. Redstone her zaman iyidir. Ama evet, dur bakayım. Evet. Sanıyorum ki tek bir yol var. Aslında tek bir yol var ama biraz karışık olduğu için bize karışık geliyor. Evet, tek bir yol var. Eminim tek bir yol olduğuna. Ama sadece böyle blok koyarak karıştırmaya çalışmışlar insanların aklına. Ki bence bu yolda buradan gidiyor. Çünkü ters döngü yapıyorlar. Hocam biz bu işi çözdük. Ben bu işi çözdüm.
Evet abi. Ters döngü her zaman. Mesela buradan gitseydi ne olacaktı? Hiçbir şey. Cidden maze mantığı budur yani. Yaparsanız anlarsınız yani. Here is the button. Evet, bastım abi. Level 5 complete. Good job. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Şu anda çok değişik bir sistemle kaydediyorum sesimi. İnşallah güzel alıyordur. Neyse. Alien Invasion. Uzaylılarla alakalı bir şeyler. Take pickaxe and find lever. Touch the lever and then you have to find redstone. İki tane redstone block bulmam lazımmış. Tamam. Diyor ki bir tane pickaxe al ve lever'ı bul. Pickaxe ile lever arasında bir şey var demek ki. Bir şey kıracağız büyük ihtimalle. Neyse. Sonra lever'ı aç. İki tane redstone bloğunu bul ve onları da kutuya yerleştir. Başlat abicim. Kolaymış, çok basitmiş. Merhaba uzaylı. Bizim dünyamızı isteyen mi geldin diyecektim ki sen iyi bir uzaylıya benziyorsun. Senin de ayakların yok. Evet, burada değişik bir şeyler var. Senin adını da Rıfkı koyuyorum. Her zaman bir uzaylım olsun istemişsin. Adını da Rıfkı olsun istemişsindir. Pickaxe Scalpel verildi. Scalpel neyse artık. Bence düşünüyorum ki bunun içinde abi şey değilmiş lan. Direkt uzaylının içinde arayacağız. Tamam. Lever'ı bulacağız ilk abi. Abi lever burada. Çektim, bitti. Şimdi sırada iki tane şey bulmakta. Ne onun adı? Onun adı neydi? Siz bilin, siz bilin. Redstone bro, aynen. Hop, basit. Diğeri de büyük ihtimalle onun karşısında kalıyor diye düşünüyorum. O kadar zor olacak değil herhalde. Aynen, şunun içinde bence. İndireyim. Evet abi. Çok basit ya. Niye bu kadar basit ki? Normalde siz demişsiniz yorumlar zaten. Abi keşke o şeyde de gerçekte de bu kadar basit olsa diye de. Cidden haklısınız. Gerçi hiç basit değil. Hiç basit değil. Heh, bunları şuraya koy. Evet, bitti. Good job. Now go to the... Şimdi hemen alien'in ağzına gir. Uzaylının ağzına gir. Evet. Çok mantıklı geldi şu an. Girdim, evet. Abi Excalibur. Excalibur hatta. O şunları koyuyorum yukarıya. Excalibur verdi. Çok kötü bir fight'e gireceğiz. Bakayım özelliklerine. Keskinlik 5, savurma 2, alevden çehre 2. Abi. Bastım. And you now in the alien body. Uzaylının içindesin ve bütün canavarları öldü ve kapının açılmasını bekle demişim. Bakteriyi öldürelim. Bunlar space worm'lar. Virüsleri indiriyorum. Hızlıymış bu ya. Tamam. Açıldı mı kapı? Tamam abi, biz şu anda neredeydik ilk başta? Şu taraftaydık değil mi? Böyle geldik. Bunlar sanıyorum ki akciğerler falan filan. Bu mide olarak sayarsak, bu bağırsak olarak sayarsak. Bağırsakta nereye bağlanıyor abi? Anüse. Bu 8. ya da 7. sınıf fen bilgisidir. Anüsten nereye çıkılır?
Göt hani bok olarak çıkacağız galiba. İnşallah böyle bokun içine spawnlamaz beni kahverengi bir günlerin içine. Lütfen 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 lütfen. Hadi bitti biliyorum ama benim spawnlayacağın yer. Hadi lütfen lütfen lütfen. Çok sağ ol abi valla çok sağ ol. Homer'ın beyni. Homer dediğimiz arkadaş bizim neyimiz oluyor abi Homer dediğimiz? Homer Simpsonlardaki dayı olması lazım. Homer'ın beyni bildiğimiz üzere dalga geçilen bir varlık beynidir ve çok dalga geçilir çünkü çok küçüktür. Bakalım olaylar ne olacak? What do you do? Ne yapman lazım? What do you have to do? Neyse ne yapman lazım gerek diyor. Lever'ı bul. Lever'a vur. Beynini bul. Beynine vur. Pressure'ı bul. Pressure plate'i ve ona da bir kere vur. Bas abi. Evet. Homer'cığım nasılsın? Çok içki gözüküyorsun yine abi her zamanlardaki gibi. Bakalım itemlarına. Evet bir et. <laughs> Bir Duff. Evet içki. Duff bir içkidir arkadaşlar. Sonra bakalım burada da bir içki gözüküyor. Wine mi abi bu? Evet wine. Wine de şey oluyor. Şarap. Bir de İngiliz anahtarı. Chest'te de yemek var. Yemeklerini alırım ben senin, dur. Acıkmıştım galiba az önce ben. Şunu alayım. Lazım olabilir. Evet abi ne bulacaktık unuttum. Lever'ı mı bulacaktık? Lever'ı mı bulacaktık? Ah buldum. Evet abi. Ne açıldı? Ne açıldı? Beynine gidecektik ha. Şurada bir yerde kulaktan ya da üstünde. Aa saçları bile var. Yuh lan. Burası mı açıldı lan? Merhaba. Abi dafın içine girdim. Evet abi dur dur dur. Fantastik. Vallahi fantastik. Ben olsam içine lav koyardım. Neyse. Güzel. Duff'ın da bir kapısı olduğunu öğrendik sonuçta. <laughs> E abi nereden gireceğim? Ağızdan, burundan, gözden. Yok. Boyundan mı gireceğiz? Evet abi gel. Burası büyük ihtimalle ağzın, dil falan filan diye düşünürsek. Burası da beyni. Oha çok büyük. Homer'ın beyni dünyadaki en büyük beyindir. <laughs> Yazıyor abi. Dünyadaki en büyük beyinmiş abi evet. Çok büyük değil mi? Çok bir piksel boyutunda büyük, kocaman büyük bir beyin. Neyse basıyorum. Beyni bulmuşsun. Çok güzel. Ama dikkatli olmalısın. Birazcık zombi var. Ne bu kılıç? Taş kılıç mı normal? Ama zırhım var evet. Selam.
Hocam orada Allah. Beynine sokmayacağım sizi. Hayır, beyin olmaz. Ya Human'ın beyni zombi ne işe yarıyor ya? Örümcek falan koysaydın daha dikkat çekici olurdu belki. Sırada ne var abi? Beyni temizledik. Pressure plate'i bul. Dur, nerede olabilir ki o? Bakalım şöyle biraz etraf. Belki bunun içindeydi. Yo, suda bozuluyor pressure plate'ler. Şu vine'ın oraya bakmak istiyorum. Değil. Yoksa içine gideceğiz abi. Başka çaremiz yok. Şu ağza bir daha bakasım var. Yok, tamam. Evet abi, şu alt katta var mı bir şeyler? Yok. Şu tarafta var mı? Yok. O zaman çok şurası kalıyor. Evet. Level 7 bitti. That's all for you for now. Şimdilik bu kadar senin için diyor. İndirdiğin için çok teşekkür ederim. Daha fazla level istiyorsan bir dahaki update'i bekle. Siz de bir dahaki update'i bekleyin arkadaşlar. Bir dahaki update'e kadar da bu videoyu bir 4000 like yaparsanız çok sevinirim. Neyse, videoyu kapatmadan önce de bakalım son bir kez. Çok diamond yağıyor lan. Yağmur. Diamond yağmuru. Diamond yağmuru. Diamond yağmuru. Yes. Tamam, yeter bu kadar diamond. Ne kadar var içinde acaba? Neyse. Back to the menu. Menüye dönelim. Aa, bunlar açılmış. Get Doctor Weapons. Oo. Yay, ok ve kılıç. Spam virüsler. Gelmeyin lan. Aa, merhaba. Tamam, hepiniz gitmişsiniz. Güzel. O zaman ne diyor bu spam virüsüz? Ne spam virüsüz? He. Diyor ki burada da this is will be after unlocked. He, oyunun unlock'tan açıldığı sonraki yer diyor. Öl lan. Öl. Heh. Tamam. O zaman virüs atalım birazcık. Onlara savaşalım. Öl. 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 O. Bir. Onlar basınca ben niye ışınlanıyorum ya? Saçma. Cidden saçma. Gelin abi gel. Gelin abi, yazı yazıyorum gel. Ananı satayım. Aşağı atlamazsınız herhalde, o kadar mal değilsiniz değil mi? Ben düştüm. Abi. Nasıl çıkacağım yukarı ben? Heh, buldum tamam. Bu arada saat 6, 7, 5. 7 şu an, evet, saat tam olarak 7. Neyse arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sürümde kesinlikle bekleyin arkadaşlar. Bir dahaki sürüm içinde bayağı bir like gelsin arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz lütfen like atın. Aşağıda indirme linki bulunmakta. Gidip oynayabilirsiniz. Bu benden bu kadar. Başka bir gün üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Premiumbeat.com.